Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Baba çal bizi çal Çol. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan yes. Para verme lan şarkılara sen devam Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela bursum şeker gibi şokola marmelat marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı of. ama akalım Go. Arabaya bindim Yürü bakalım <laughs> bir radyomuzda yine deme takalım. Sefet. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Akılda kalır Tipim yes. havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım yes. Derin olsun boğulmam Açıl adamım yes. Konuşulur hepileri girin. Geri. Kelimenin sana geri verir Fero Belineli baba gibi serin Bu gecede de bana geliverin Canım Çıkın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin of. Sıcak oldu dedi gibi neli so Spotu da açar emin mi? Oh Eski okul dedi adı Mihriban minimal. Seviyorum hem nesili minibar minimal. Türkçe rapte yeni nesil biri var <laughs> Dedi büyük olsun seviyorum minimal Bil Dedim helal sana nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni sms'e gir bir bak Art. Dedim bak can paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni berk can Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı bu ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme meta kalın Spence. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Baba çal bizi çal, çal. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan yes. Para verme lan Şarkılara sende var. Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela ye Tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Vursun şeker gibi şokola marmelat marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Boz. ama akalım Go. Arabaya bindim Yürü bakalım Eski. Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım konuşulur repileri geri geri kelimenin sana geri verir fero bilineli baba gibi serin kanım bu gece de bana geli verim, canım çıkın bana geli verin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin o. sıcak oldu dedi gibi neli so spotu da açar emin mi eski okul dedi adım mihriban. mihriban mihriban seviyorum hem silim mini Türkçe rapte yeni nesil biri var <laughs> dedi büyük olsun seviyorum minimal Bil. dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak Art. Dedim bakacağım paso bana sar can Ay, Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan BG. Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı Uf, ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Yeah, ye yeah, ye yeah, yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım. kalın Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan şarkım. Kalara Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım ambe an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan Çalılar. Ben susmam devam Go. Herkes kan revan Come. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz. şeker gibi şokola de marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı bu Ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez